Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. Diğer güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde balık metaforu olarak geliyor. Rüyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan. Kavuşma kartı. Günün enerjisinde daha çok böyle sakin olmaya çalışan enerjilerde ama ciddi bir korku enerjisi var. Pişmanlık, kavuşma ve kurban. Şimdi yaşadığı şeylerle ilgili, yaptığı ya da yapmadığı durumlarla ilgili ciddi bir pişmanlık içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Burada yaşadığı ayrılık ya da soğuk enerjilerden kurtulmak istiyor diyebiliriz. Yaptığı bazı şeylerle ilgili ya da yapmadığı şeylerle ilgili ciddi bir pişmanlık içerisinde ama bir tarafı da kendini böyle kurban psikolojisinde gören bir enerjide. Yani hep benim başıma böyle şeyler geliyor, hep bana haksızlık yapılıyor dediği bir durumun içerisinde kendini böyle sorumluluktan kaçarak kendini haklı çıkarmaya çalışan bir enerjisi var diyebiliriz. Ama bir taraftan da pişmanlığı var ama en çok da bu pişmanlık özlemden kaynaklı olarak geliyor. Şimdi burada daha çok böyle yaşanan anlaşmazlıklarla ilgili, fikir ayrılıklarıyla ilgili, başkalarından böyle akıl alma isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla kendini açan biri değil. Çok böyle kalbini, duygularını çok rahat aktarabilen biri olarak gelmiyor. Ama yani bu herkese ve her kişi, duruma karşı diyebiliriz. Ama burada yaşadığınız anlaşmazlık, fikir ayrılığı her neyse bu konuların çözülebilmesi adına kendisinden daha büyük, daha olgun kişilerden destek almak istediği bir sürecin içerisinde olacak bugünün enerjisinde. Çünkü çok fazla böyle yani zindan kartıyla kalbi ve zihni arasında gidip gelen enerjilerde ne yapacağını çok bilmiyor. Sabretmeye çalıştığı bir süreçte ama artık harekete geçmesine, eyleme geçmesi gerektiğine dair bir düşüncesi var. Çünkü ciddi bir korku var. Bu korku daha çok kaybetme korkusu diyebiliriz. Ve yani burada pişmanlığı çok yüksek geldi. Daha çok böyle bazı konularda yanlış anlaşıldığını düşünüyor olabilir. Ya da yani bazı insanlar der ya benim kaderim bu. İşte güzel şeyler yaşayamıyorum, hep güzel şeyler kötü bitiyor gibi gibi inanışları olur ya. Böyle bir inanış içerisinde olabilir aklınızdaki kişi.
Ciddi bir kapalı kutu olarak geliyor aslında. Duygularını göstermenin ona zarar vereceğini düşünen bir enerjide. Daha olgun ve daha böyle bilgece düşünmesi, davranması gerektiğinin aslında farkında ama yaş olarak büyük bile olsa ruhsal olarak biraz toy bir enerjide geliyor. Yani burada daha çok yaşadığı şeylerle ilgili sorumluluk almaktansa hep başkalarını suçlama durumu içerisinde çok böyle harekete geçmeyle ilgili bir cesareti yok diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Ayrıntılı olarak bakalım. Bugünün enerjisinde neler yaşayabilir? Tılsım dokuzlusu, mahkeme kartı, değnek sekizlisi. Şimdi gerçek manada bir mahkeme sürecinden geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Bununla ilgili sınandığı ve kartlarımı düşürdüm. Sınandığı ve bazı konularda haber beklediği bir sürecin içerisinde olabilir. Burada artık yani mahkeme kartıyla beraber yeniden bir doğuş da gerçekleştiriyor da olabilir. Yeniden başlamak, yeniden harekete geçmek, istekleri doğrultusunda çabalamakla ilgili bir süreçten geçiyor olabilir. Şimdi beklediği bir haber var. Dediğim gibi özellikle gerçek bir mahkeme süreci varsa, biliyorsanız eğer bu konuyla ilgili beklediği bir haber var ve bu haberi aldığında her şeyin değişeceğini düşünüyor olabilir. Ki burada şanslı bir sürecin içerisine de girecek diyebilirim. Ama böyle bir mahkeme süreci yok, beklediği bir haber ya da bir mahkemelik durum yok diyorsanız eğer, iletişime geçme isteği var. Sadece burada şanslı bir zamanın gelmesini beklediği bir durum var. Bazı şeyleri netleştirmek. Şimdi ilişkideki sorun her ne olursa olsun karşınızdaki kişinin gördüğü ve değerlendirdiğidir önemli olan. Hepimiz için böyledir zaten. Örneğin siz farkında değilsinizdir ama maddi olarak kendini yetersiz hissediyordur ve bu yetersizlik ilişkide onun sorunlar yaşamasına sebep oluyor olabilir gibi gibi durumlar olabilir. Burada beklediği şeyleri, o şanslı olarak adlandırdığı o zamanı, beklediği şeyleri elde ettiğinde iletişime geçme isteği içerisinde olacak. Ama burada şunu söyleyebilirim. Mahkeme kartı büyük arkana ciddi değişim ve dönüşümlerden bahseder bize. Yeniden doğuştur. İşte, bir şeyleri geride bırakmaktır. Aslında kişiliğin o karanlık yönlerini görmek ve yok etmekten bahseder bize. Biraz önce gelen kartlardan şanssız, kendini hep böyle kötü şeylere odaklamış biri olarak geliyor ya aklınızdaki kişi. Buraya baktığımızda artık onu kırma noktasına doğru gelecek gibi görünüyor. Yani O ben hep şanssızımdan artık benim talihim dönüyor noktasına gelecek olarak görünüyor. Şimdi neden bu durumun içerisinde dediğimizde tılsım dokuzlusu, tabiat ve kayıp kartı geldi. Şimdi para dokuzlusu, tılsım dokuzlusuna baktığımızda benim için bir imparatoriçe enerjisidir. Sürekli bunu söylerim. Şimdi maddi manevi her şeyi tamamlamış olmaktan bahseder. Tabiat kartı saplantılı olarak kişiye ya da duruma karşı bağlanma ve kayıptan bahseder. Şimdi aklınızdaki kişinin yakın geçmişte ya da daha önceki ilişkilerinde maddi olarak ya da güçlü bir kişi, partneri güçlü bir kişi olmuş olabilir. Ve burada kendini ciddi şekilde yetersiz hissetmiş olabilir aklınızdaki kişi ve bu noktada ona karşı çok farklı bir bağlılık, bağımlılık geliştirmiş ama sonunda da onu kaybetmiş olabilir. Bunu buraya anlatabildim. Yani buradaki o kaybedişte, yani hayatındaki geçmişindeki bu kişiyle olan ayrılığı paraya bağlamış olabilir. Karşısındaki insanın parasal durumuna, hayatındaki statü farkı olabilir. Yani kendini eksik hissettiği bazı durumların içerisine girmiş olabilir. Ya da böyle biri olmasa bile hayatında bilinçaltında bu tür kodlamalar olmuş olabilir, aklınızdaki kişinin yer etmiş olabilir. Yani nedir? İşte güçlü kadınlar ya da güçlü erkekler ne olmak için daha güçlü olmak gerekir gibi. Ya da işte bazı statüsel ya da ne diyeyim, cinsiyet ayrımı da olabilir. İşte bir beraberlikte erkek daha işte zengin olmalı ya da erkeğin statüsü daha yüksek olmalı gibi gibi bir sürü, maalesef bir sürü inançları bize olumsuz aktarıyorlar. Bu tarz bir bakış açısı kodlanmış bir inancı olabilir ve bu noktada sanki işte böyle biriyle olursam ne kadar bağ kursam da kaybedeceğim ya da bağlanmamalıyım çünkü kaybedeceğim gibi bir bakış açısıyla şu anki enerjiler ortaya çıkmış olabilir. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi enerjiler böyle devam ederse yakın gelecekte neler olabilir dediğimizde Değnek sekizlisi, ahenk ve korku geldi. Değnek sekizlisi yeni başlangıçlardan bahseder aslında bize. Beklenmedik hızlı haberleşmelerden bahseder. Buraya bir kart alalım. Nasıl bir durum gelişecek buradan? Kupa Kraliçesi güzel. Yani şöyle, Kupa Kraliçesi bize beklenmedik güzel bir küçük adımlar atacak olabilirsiniz siz ya da daha böyle sevgi dolu bir enerji yayarak aklınızdaki kişinin harekete geçmesine sebep olacak olabilirsiniz. Kupa Kraliçesi daha çok içe dönme, sezgilere bakma ve bu konuda böyle ilerleme süreçlerinden bahseder. Sevgi dolu güzel süreçlerden bahseder bize. Burada ne kadar korkusu, tedirginliği olsa da Belki orada sizin atacağınız bir adım olabilir ya da sizin yayacağınız o sevgi dolu enerji ya da size karşı hissedeceği o sevgi bu kişinin eyleme geçmesini ve o akıl ve kalp arasındaki uyumu sağlaması, daha böyle ılımlı bir enerjinin ortaya çıkmasına sebep olacak olabilir. Güzel geldi. Şimdi kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın. Ve lütfen unutmayın, kuantum alanda sınırsız olasılıklar vardır ve bizler o olasılıkları kalbimizdeki enerji neyse, bilinçaltımızdaki inanış enerji neyse, davranışlarımız nasılsa biz o enerjileri hayatımıza çekeriz. Emin olamadım, bir daha kartları hazırlayacağım. Şimdi siz bugün neler yaşayabilirsiniz? O yüzden enerjilerinizin pozitif olmasına dikkat edin. Neyi istiyorsanız herhangi bir açılımda duyduğunuz şeyler çok önemli değildir. Buradaki açılımları dinleme niyetiniz, duyduklarınızı hayatınızda nasıl dönüştürüp alabilirim olarak bakmanız gerekir. Öyle söyleyeyim. Cümleyi kuramadım. Yani burada hoşunuza gitmeyen bir bilgi geldiğinde burada ya da herhangi bir açılımda o noktada bu gelen bilgiyi ben hayatıma nasıl pozitife çevirebilirim olarak bakmamızda fayda var. Burada örneğin karamsar bir enerji varsa bu enerjiyi değiştirip dönüştürmek sizlerin elinizde. O yüzden pozitif enerjilerde olun ki pozitif enerjileri hayatınıza çekin. Biraz önce kartları emin olamadığım için bu şekilde tekrar hazırladım. Demek ki bunları görmemiz gerekiyordu. Şimdi sonbaharın ruhu olarak geliyorsunuz. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Birazcık melankolik enerjilerde olabilirsiniz. Biraz böyle hüzün hakim olabilir bir süre bugünün enerjisinde. Daha çok böyle beğenilen kartıyla beraber özellikle iç çocuk ve dönüm noktası geldiği için kendinizi yargılamamaya özen gösterin lütfen. Burada sanki biraz kendini fazlasıyla yargılayan biri olarak geliyorsunuz. Özellikle beğenilmek, görüntü olabilir, bu içsel olabilir, hiç fark etmiyor. Kendi iç dünyanızda o küçük çocuğun yani belki güzel olduğunuz söylenmedi, yakışıklı olduğunuz söylenmedi, belki değerli olduğunuz hissettirilmedi ve kendinizi hep bu konularda eksik hissettiniz. Bu noktalarla ilgili artık dönüm noktası içerisinde olduğunuzun farkına varmanız gerekiyor. Burada Özellikle kendinizi bu konularda yargılıyorsanız eğer, sistem aslında size diyor ki dur bak, kendine dön bak. Yani bunları düşünmeni sağlayacak olaylar hayatına geliyorsa burayı şifalandırman gerektiği için geliyor. O yüzden burası bilinçaltı olarak aktarıyorum. O yüzden şunu diyebilirsiniz: hayır ben kendimi çok güzel buluyorum. İşte çok yeterli buluyorum. Ama bilinçaltınızda öyle mi? Çünkü bilinçaltı öyle bir alan ki onu yansıtmamak adına bilinçli tarafınız tam tersini düşünüyor olabilir. Tam tersi şekilde davranıyor olabilir ama önemli olan bilinçaltıdır. Bizi yöneten %95 bilinçaltıdır. O yüzden buraya çok çok dikkat etmekte fayda var. Tutku, mukadderat ve anahtar, fırtına, hüzün ve ay kartı geldi. Şimdi özellikle aşk konusunda, tutku konusunda, işte erilseniz eril enerjinizin durumu, dişilseniz dişil enerjinizin durumu ile ilgili ciddi şekilde zorlandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Tutkularını bastırması gerektiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. İşte nasıl inançlar olabilir? İşte dişiliğinizin yüksek olması işte kötüdür. İşte ne diyelim, cinsellik kötüdür, cinsellik pistir, şudur budur gibi gibi böyle olumsuz inançlarınız olabilir. Ve bunlar da hayatınıza farklı şekilde yansıyor olabilir, olumsuz şekilde. Burada artık sistem size diyor ki kadersel olarak bir çözüm içerisinde olacaksın. Ben sana artık yaşadığım bu sorunlarla ilgili çok güzel bir şifa alanı tanıyorum. Sen de burada artık çözümün sende olduğunu, yani arayışın güzellik ya da çirkinliğin karşındaki partnerinin sana söylemesiyle olmadığını, senin içsel olarak bunu hissetmen gerektiği ve çözümün sende olduğunu fark etmen gerekiyor dediği bir günün içerisinde olacaksınız. Biraz fırtınalı bir düşünce yapısında olabilirsiniz. Özellikle kendini sorgulayan kişilerde bunun olması çok normal. Kolay bir şey değildir insanın kendisiyle yüzleşmesi. Bilinçaltı korkularınız biraz ön plana çıkabilir, sorgulama yaptıkça biraz hüzünlenebilirsiniz. Beklenmedik bazı şeylerin ortaya çıktığı, düşüncelerin ortaya çıktığı ve yüzleşmelerin biraz yorucu olduğu bir süreç olabilir. Ama şöyle söyleyebilirim, buradaki öyle bir enerji ki bunu çözdüğünüzde, bu ortaya çıkan düşünceleri fark edip bu duyguları, düşünceleri, değişip dönüşmesi gereken noktaları anladığınızda çok güzel bir şifa enerjisi aktif olacak. O yüzden burada özellikle ama özellikle görüntüye takılıyorsanız, işte güzelim, çirkinim, yakışıklıyım, şöyleyim, böyleyim ya da işte daha güzel olsaydım şöyle olurdu gibi gibi gibi. Yani bu tarz şeyler etkiliyorsa sizi, burada kendinize dönüp bakmanız gerektiğini söylüyor sistem. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Kendinizle ilgili bilmeniz gereken en önemli şey ne? Buna bakın.
1, 2 ve 3 olarak kart seçin. Şimdi biri seçen arkadaşlarım, Azize ve yalnızlık. Oh. <laughs> Yalnızlık korkunuz olabilir. Buraya çok net bakmanızda fayda var. Azize bize gizlenmekten, sırlardan bahseder ve maneviyattan bahseder. Manevi annemizdir aslında. Burada şunu söyleyebilirim. Ya bazen böyle şeyler söylüyorum. Biraz farklı algılıyor olabilirsiniz ama genel böyle spiritüalizmde, bu tür alanlarda ilgilenen ya da eğitim alan kişiler daha net anlayacaktır. Şimdi bu noktada baktığımızda aslında bazı inançlarımız bizi çok fazla ne diyeyim, ilerlemekten alıkoyuyor. Yani her olumsuz inanç tabii ki bizim ilerlememizi engelliyor ama özellikle işte bazılarımızda şu olabiliyor. Biriyle olursam işte Tanrı'yı, Allah'ı aldatmış olurum gibi. Yani bunu ilk kez duyacak olan arkadaşlarım <laughs> ne diyor diyebilirsiniz ama emin olun bilinçaltında bu şekilde inançlar var ve ilişkileri etkileyen inançların başında böyle şeyler geliyor. Mesela aile, kendi ailesiyle evli olduğu inancı, işte biriyle olursa ya da biriyle evlenirse, biriyle bir romantik bir ilişkinin içerisinde olursa ailesine yanlış yapacağı, işte çocuğuna yanlış yapacağı, işte ne diyelim, boşandığı kişiye karşı bile hala ruhsal evliliği devam edip ona karşı yanlış yapma inancıyla ilişki yaşayamayan o kadar çok insan ve inanış var ki öyle söyleyeyim. Burada da sanki yalnız olmak zorundayım. Yani maneviyatımı güçlendirebilmek, ruhsal tarafımı güçlü kılabilmek adına yalnız olmalıyım gibi bir inancınız olabilir. Evlilikle ilgili olumsuz inançlarınız, evliliğin sonunda yalnızlığı, mutsuzluğu getireceğine dair inançlarınız olabilir. Buraya dikkat edin lütfen. İkiyi seçen arkadaşlarım. Kılıç Prensi ve yüzleşmek. Kılıç Prensi eşten kaynaklanan sorunlardan, ağır eleştirilerden, tartışma ve huzursuzluktan bahseder bize. Yüzleşmek kartı da iç hesaplaşmadan bahseder. Özellikle partnerlerle ilgili ciddi bir iç hesaplaşma yapmanız gerekecek olabilir. Yani şifayı arttırabilmek ve hızlandırabilmek adına bunu yaşamanız gerekiyor olabilir. Özellikle partnerlerden kaynaklanan sorunlar yaşadığınızı düşünüyorsanız. Burada yani şöyle söyleyeyim, sürekli karşıya bakıyor olabilirsiniz. Yani karşımdaki kişi bana bunu yaptı, işte beni aldattı, bana şunu yaptı, bana bunu yaptı gibi gibi. Yani kendinize dönüp kendinize bakmaktansa hep karşıdaki insanları sorguluyorsanız eğer ya da onları suçluyorsanız burada kendinize dönüp bakmanız gerektiğine dair, ki öyle olması gerekiyor, bir mesaj var. Bu sizin için birazcık daha yüksek olabilir, farkındalığınızı arttıracak olabilir. Üçü seçen arkadaşlarım. Hayal kırıklığı ve büyücü kartı. Şimdi Yani şöyle bir şey, çok fazla geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları hala devam ettiriyor. Yani bunları devam ettiriyor ve yeni ilişkilerinizde de bunların getirdiği o negatif enerjilerle sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Burada aslında kartlar çok net söyledi. Büyücü kartı bize her şeyi değiştirip dönüştürebilecek güce sahip olduğumuzdan bahseder. Bu yüzden burada artık hayal kırıklıklarınızı geride bırakmanız gerektiğinin farkına varmanız ve hayatınıza istediğiniz o güzellikleri çekmek istiyorsanız o hayal kırıklığını bırakıp kendi gücünüzün farkına varıp adımlar atmanız gerektiğini aktarıyor diyebiliriz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.